Rahmet ve bereket ayı olan Ramazan'da insanlar hayır için adeta birbirleriyle yarışıyor. Yaptıkları hayırları gizli tutmayı tercih eden vatandaşlar için gizli hayrın en güzel örneklerinden biri olan askıda ekmek uygulaması, geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda Nevşehir'de uygulanmaya devam ediyor. Peki nedir bu askıda ekmek uygulaması? Bu mübarek günlerde hayırda bulunmak isteyen vatandaşlar fırınlara ne kadar ekmek hayrı yapmak istiyorsa bu ekmeklerin parasını ödeyerek belirlenmiş olan askıda ekmek alanlarına astırıyor. İhtiyaç sahibi olan vatandaşlar da bu alanlara giderek ihtiyacı olan ekmeği alıyor ve bu askıda ekmek uygulaması bu Ramazan'da da en çok kullanılan hayır yöntemleri arasında yerini almış durumda.